Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Autocity'den sesleniyoruz. Furkan'ın mekanından. Furkan ne haber? Nasılsın?
İyi abi, sen nasılsın?
İyidir vallahi, ne olsun. Bayağıdır 2024'ün açılışını yapalım dedik.
2024'ün açılışını yapıyoruz abi herhalde mesela.
Otomotiv piyasası ne olacak? Malum önümüzde seçimler var. Seçimlere doğru fiyatlar nerelerde olacak? Böyle senden...
Kuafördeki arkadaşlar bile otomotiv işi yaptığı için abi artık kuaföre giderken uyarıyoruz. Ya bizle araç işini konuşmayın, saçımı kesin ben gideyim.
Değil mi?
Yoksa abi fiyat tartışması yapıyoruz ya adamlarla.
Çünkü şey iyiyken iyiydi. Yani 2023'te belli bir dönem şeydi. Herkes galericiydi.
Evet.
Herkesin yatırım aracı olarak gördüğü bir şeydi otomobil. Ama artık günümüzde öyle bir döndü ki mevzu birdenbire, değil mi?
Çok güzel oldu.
Çok acayip oldu.
Çok iyi oldu ama.
Ne diyorsun bu konuda?
Gerçek araç alım satım yapan kişiler ortaya çıktı.
Hmm.
Kimin bu işi yapıp yapmadığı ortaya çıktı. Otomotiv işini yapan insanlar ortaya çıktı. Bazı insanlar bankadan fon çekerek, kredi çekerek bu işe girdiler.
Evet.
Pandemi zamanında bunu yapanlar çok oldu mesela. Kendi aracını 2-3 kere iyi fiyata satıp sonra hadi biz bu işe girelim deyip öyle de çok esnaf oldu.
Evet.
Baktığında abi bir ara nasıl herkes emlak işine girdiyse otomotiv işine girmeye başladı.
Ya bir yatırım aracına dönüştü aslında.
Aynen öyle.
Ekonomik koşullar da biraz insanları bunu itti gerçi. Öyle bir şey de var da.
Aslında çok şey var söylenecek de şu anki bu yeni yasayla her şey çok güzel oldu.
Evet, evet.
6 ay ve 6000 kilometre. Çünkü şöyle bir şey vardı. Bayiden araç alsak bile komisyon veriliyor içeriye.
Hı hı. Hı hı.
Öyle araç çıkıyor. Kötü olan biz oluyoruz.
Hı hı.
Hiçbir zaman karşı taraf olmuyor. Bir de şöyle bir şey var. Kendi işini bırakıp sadece bu işi yapıyor.
Yap.
Komisyonculuk yapıyor, aracılık yapıyor. Dünya kadar para kazandı. Şimdi geri geliyor fiyatlar. Güzel oldu. Bazı araçlar %20 geldi, bazı araçlar %10 geldi.
Tamam. Evet. Evet.
Ama oturuyor artık yavaş yavaş.
Sen de her fiyat bandından otomobil olduğu için aslında piyasaya çok da hakimsin bir bakıma.
Evet.
Onu da yani konuşmak istedim seninle.
Aynen öyle.
Peki öngörün ne? Yani böyle düşmeye sence devam edecek mi? Buralarda mı kalacak? Seçim ne şekilde etkileyecek?
Benim fikrim şu, şöyle yıl sonunda genellikle her sene bayiler yıl sonunda kampanya yapar. Bu kampanya sürecinde ne oluyor? Ya krediye uygun veriyorlar ya araçların fiyatını düşürüyorlar.
Evet.
Şimdi bir de üstüne bu eklenince daha da fiyatları geri geldi. Şimdi kampanyalar bitti. Kredi olayları değişti. Yeni araçlar gelecek, yeni fiyatlar gelecek.
Bundan dolayı artık bence buraya kadar düştü. Daha da düşeceğine inanmıyorum. Yani düşebilir.
Evet, bu bizim öngörümüz arkadaşlar.
Şimdi ne zaman düşmeyecek dediysem aldığım araçta da düştüm.
Yani Furkan'la kayda girmeden de konuştuk bayağı bir. Hani sizle de paylaşalım istedik.
Evet.
Çünkü faizler de şu anda aslında çok düşük değil.
Evet.
Kredi faizleri falan baktığın zaman fiyatlar aşağı geldi ama kredi almaya kalktığında acayip bir faiz yükü biniyor.
Bayağı bir yüksek. Çünkü önceden adam kredi çekiyordu.
O dönemde değiyordu. Evet.
Hem satıyordu, borcunu kapatıyordu hem para kalıyordu.
Kalıyordu.
Şimdi her şey değişti. Ya şu anda biniciler artık ortaya çıktı.
Kesinlikle.
Eskiden biz burada araç sattığımızda adam ben biniciyim diyordu. Kapıdan çıkıyordu, resimlerini çekiyordu, başkasına veriyordu.
Evet, evet.
Bunları biz çok yaşadık burada.
Doğru, doğru.
Şimdi biniciyi biliyoruz. Evet az satıyoruz ama binicilere satıyoruz. Bu bizi mutlu ediyor.
Evet. Gerçek kullanıcıya artık yani muhatap olmaya başladı.
Aynen öyle.
Biraz daha yatırım aracı olarak görülmekten çıktı otomobiller.
Çıktı. Bayağı bir çıktı o yani. Bir anda kesildi o.
O açıdan hakikaten bence iyi de oldu abi. Neyse.
Çok güzel oldu ya bu.
Hayırlısı olsun bakalım. Göreceğiz. Seçim ve sonrasında ne olacağını ben de dört gözle bekliyorum.
Bakalım. Zaten bahanemiz bitmiyor. Ya seçim var, ya savaş var.
Evet, evet. Hey ya, o da var ne yazık ki yani.
Yorulduk artık. Geçen yurt dışına çıktım. Gayet her şey çok güzel orada.
Evet.
Adamlar güzel satış yapıyor. Bir bize geliyorum, moralimiz bozuk. Bir oraya gidiyorum, mutluyum.
Oğlum terzi kendi söküğünü dikemez işte arkadaşlar, biliyorsunuz vagonu sattım Proje 91'i. Şimdi ne alayım ne alayım diye düşünüyorum ben de yani. Fiyatlar ne olacak, nereye gidecek, ne bitecek.
İyi oldu. Bana bunu sorduğunda sana cevap bile veremedim. Yani. Ne olacağım ben de bilmiyorum.
Neyse arkadaşlar, sizin bu arada öngörünüz varsa yani düşüncelerinizi alt tarafa videonun bekliyoruz.
Çünkü kendim de yakalandım yani.
Yorum yapın. Sizin de fikirleriniz bizler açısından çok önemli. Bu konuda da fikirlerinizi alta bekliyoruz. Şimdi abi bugün sende bayağı bir gelmeyeli acayip acayip şeyler gelmiş sana.
Evet, geldi gitti ama şimdi ne yapacağız bilmiyoruz abi.
Dükkanda çok güzel arabalar var. Neler var? Neler çekebiliriz?
Ya şimdi şöyle, seçenek çok artık.
Evet.
Yani kıyaslama da fazla yapabiliriz. S ile A8'i yapabiliriz. A6 ile 520 yapabiliriz.
Evet, evet.
4 kabrio ile E kabrio yapabiliriz.
Evet arkadaşlar, siz de alta yazsanıza, yani siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Siz özellikle buradaki arabaları da az çok görüyorsunuz. Furkan da sağ olsun bize bu konuda yardımcı oluyor. Nelerle neleri kıyaslayalım? Bu konuda sizlerin de mutlaka yorumlarını alta bekliyoruz.
Bir Lamborghini Urus'umuz yok. O da olsaydı Lamborghini Urus'um ya da Q8 zaten aynı arabalar <laughs> neredeyse.
Q8 mi yapardım?
Ama onlarda bir eksiklerimiz var sadece. Yeni CLA var, eski CLA var.
Evet, evet.
İstersen abi şöyle bir şey yapabiliriz sana.
Ne vereyim abime gibi oldu biraz. <laughs> CLA ile arkadaşlar, yeni CLA A3'ü zaten ben bir kullanmak istiyordum, kıyaslamak da istiyordum.
CLA ile A3'ü.
Hadi gelin şimdi bu ikiliyi bir kıyaslayalım.
Onlara bir bak abi, ikisine.
Aynen. Görüşürüz abi. Eyvallah. Gelecek mi teste?
Sana emanet bunlar. Sana bırakıyorum bugün.
Tamam, tamam. Hadi görüşürüz.
Hepsi sende.
Görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Evet arkadaşlar, içeride de bahsettiğimiz gibi konuklarımız CLA ve Audi A3. Aslında A3'ün tam rakibi A sedan ama ülkemizde de globalde de A3'e rakip olarak CLA da fazlasıyla görülüyor ki bence çok da yerinde. Son nesilde bu arada A3 çok daha şık bir görüntüye kavuştu. Audi'nin A3'te kullandığı bu yeni tasarım dili benim hoşuma gitti. İlk testini zaten böyle çıktığı gibi çekmiştik. O zamandan bu zamana hala güncel ve şık bir havası olduğunu söyleyebilirim. CLA'ya da çok ufak bir makyaj geldi. Bu makyajsız versiyon ama çok fazla belli olmuyor. Şu farlardaki, arka stoplardaki grafikler böyle değişti. Hani o şekilde daha şık bir havaya kavuştu. Biraz daha güncellenmiş oldu. Ama bu otomobil de bence çok şık bir genel olarak tasarım formuna sahip. Özellikle eski nesline göre çok daha böyle derli toplu, biraz daha böyle kibar bir havası var. Bu son nesile daha şık duruyor. Bilmiyorum bu konuda siz ne düşünüyorsunuz? Alta mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. BMW cephesinden de bunun tam rakibi 2 Gran Coupe bildiğiniz gibi. 2 Gran Coupe ile de bu otomobili kıyasladık. Hatta o videonun linkini de bu video içerisine bırakırız. Ona da mutlaka bakın derim. Şimdi CLA'nın klasik bir sedandan bana göre en bariz farkı hani kupe formunda bir sedan olması. Arkadaki kapıları görmeyin arkadaşlar. Bu otomobil sanki bir kupeymiş gibi. Hatta onu şöyle tasarım anlamında görebileceğiniz en önemli detay. Bakın şöyle kapıları açtığınızda çerçevesiz bir şekilde sizi karşılıyor. Kupelerden alışık olduğumuz gibi. Ki bu otomobile şık bir hava da veriyor. Zaten profilden baktığımızda da bu kupe havası biraz daha böyle yandan bakıldığında CLA tarafında baskın. Ama onun haricinde A3'ün de aslında oldukça böyle sportif bir havası olduğunu söyleyebilirim. Diyorum ya, tasarım konusu göreceli. Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz? Alt tarafa mutlaka yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Hangisi bu karşılaştırmada sizin favoriniz? Şimdi isterseniz ufaktan bir yola çıkalım. Yolda bu ikilinin detaylarına çok daha yakından bir bakalım. Evet arkadaşlar, Audi A3'te yola çıktım. Bu otomobili ilk kullandığımda hani şu tasarım formu genel olarak hoşuma gitmişti. Çünkü Audi, yani tüm markalar bunu yapıyor ama uzun yıllardır çok böyle bilindik bir tasarım formuyla ilerliyordu. Otomobiller değişse bile, nesiller değişse bile hep böyle bilindik bir tasarımdı. Çok daha radikalleşti bu nesille beraber bence ve güzel de oldu. Hani radikalleşme yakıştı da bence A3'e. Dışarıda olduğu gibi içerisinde bu konsol mimarisini beğendiğimi söyleyebilirim. Yani tasarım anlamında CLA ile kıyaslarsak A3 benim açıkçası bir tık daha fazla hoşuma gidiyor. Bu konuda bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Alt tarafa mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Aynı şekilde sürücü bilgilendirme ekranı oldukça büyük, göze güzel hitap ediyor. İsterseniz böyle farklı farklı temalar var. Yani farklı türden kişiselleştirmeler de yapabiliyorsunuz.
Buradan multimedya sistemi ile alakalı birçok ayarlamaları yapabiliyorsunuz. Telefon bağlantılarınızı yapıp telefonun arayüzü gibi bu kısmı kullanmanız da mümkün olabiliyor arkadaşlar. Tamamen dokunmatik ama böyle fizikselmiş gibi hissettiren bir dokunmatik tuşlaması var bu arada. Audi'nin tüm modellerinde olduğu gibi son nesil A3'te de böyle bir şey kullandılar. Bu kısmın altına doğru geldiğimizde şuradan iklimlendirme sistemini yönettiğimiz tuşları görüyoruz. Multimedya ile alakalı her şey dokunmatik dedim ama şu kısımdan fiziksel olarak mesela ses açma kapamayı, FM değişimlerini yapabiliyorsunuz. Şu yuvarlak tuş vasıtasıyla veya açıp kapatabiliyorsunuz bu sistemi. Buradan da iklimlendirme sistemini yönetiyorsunuz arkadaşlar. Bunların hepsi bu arada fiziksel tuşlarla yapılıyor. Koltuk ısıtmada yer almakta ki bence oldukça güzel. Bu arada S-Line donanım versiyonuyla A3 buradaki konuğumuz, yani en dolu hali oluyor. Gerçekten dikkat çekici güzel donanımlar var. Elektrikli ve hafızalı mesela sürücü koltuğu var. Yan taraf yine elektrikli değil. İşte koltuk ısıtma olması yine güzel detaylardan birisi. Bu arada telefonunuzu şuradan kablosuz olarak şarj edebiliyorsunuz şu alandan. Bunun hemen arkasında bahsettiğim gibi vites seçicimiz yer almakta. Bu kısmın arkasında da iki farklı bardaklığımız ve genişliği çok büyük olmayan bir kolçağımız var arkadaşlar. Torpido gözünün de yeterli olduğunu söyleyebilirim. İçi süet kaplanmış. Bu güzel bir detay. Ama kapı içi gözler plastik kalmış ve çok büyük değil. Yani eşya gözleri bakımından bir tık daha böyle fazla bir şeyler bence sunabilirdi A3. Ama ergonomi anlamında ben bu otomobilde bir sorunla karşılaşmadım. Direksiyon özellikle çok güzel. Eli iyi oturuyor. Şu kulakçıklar vasıtasıyla mesela manuel değişimleri yapabiliyorsunuz. Ve değişimler bayağı bir hızlı. 7 ileri oranlı bir şanzımanımız var bildiğiniz gibi. Manuel olarak hani kumanda ediyor olmak da bence oldukça güzel. Bu arada dikkat çeken yine donanımlardan birisi adaptif hız sabitleme. İşte sunroof da var. Bunlar bence böyle bir otomobilin olmazsa olmazlarından, otomobile hem daha fazla değer de katıyor bakıldığı zaman. Ergonomi anlamında bu otomobilde ben bir problemle karşılaşmadım. Hacim olarak bakıldığında bu otomobil özellikle arka taraftaki yaşam alanı bakımından CLA'ya göre biraz daha iyi hissettiriyor arkadaşlar. Çünkü CLA'daki o kupe form otomobilin özellikle arka tarafını biraz daha klostrofobik kılmış durumda. Ben özellikle bunun arka tarafta A3'ün biraz daha cömert bir hacim sunacağını düşünüyordum ama koltuk bana ayarlıyken 1.86 boyundayım biliyorsunuz. Koltuk bana ayarlıyken arka tarafta her iki otomobilde de ben paket oldum zaten. Ama A3'te nispeten biraz daha böyle bir tık daha rahatım. Her iki otomobilin de biraz daha özellikle arka tarafının iyi olmasını isterdim. Ama dediğim gibi A3 beklentimin bir tık altında kaldı. Bagaj hacimleri bakımından da CLA üstünlük kurmuş durumda bu arada. CLA'da 460 litre, burada ise 390 litrelik bir bagaj hacmi var. Ama bunun şöyle bir artısı var. Yine CLA'daki o kupe formundan dolayı bagaj kapağı biraz küçük kalmış arkadaşlar. O yüzden bagajın içerisine erişim CLA tarafında A3'e göre nispeten biraz daha zor oluyor. Arka kısma doğru erişim nispeten Biraz daha zor oluyor ama burada da yani öyle çok çok kolay değil ama bahsettiğim gibi bunun bagaj kapağı biraz daha büyük olduğundan ona erişim biraz daha kolay oluyor. Şimdi bu otomobili isterseniz 1.0 turbo ve 1.5 turbo versiyonlarla ülkemize alabiliyorsunuz. Hatta özel siparişte geliyordu bir dönem, hala geliyor mu bilmiyorum. Bir de S3'ü var biliyorsunuz bunun. O zaten çok çok daha keyifli, çok daha iyi bir otomobil sürüş karakteri bakımından. 1.5 TSI da hani gündelikte iş yapıyor. Hatta ilk geldiğinde testi de almıştık hatırlarsanız. Mild hibrit olarak geçiyor. Çok küçük bir elektrikli motor var. Özellikle şehir içi ağırlıklı sürüşlerde biraz sakin davranabilirseniz otomobile, böyle bu 1.5 turbo ve 7 ileri oranlı DSG kombinasyonu özelinde konuşuyorum. 7 litrede dolaşan bir karmates tüketimi yakalayabiliyorsunuz. Ama sağ ayağınızı gaz pedalında unutursanız tüketim kolaylıkla 9-10'lara çıkıyor arkadaşlar. 1.0 turbo olan versiyon da bu arada şehir içi ağırlıklı bir sürüş yaparsanız gerçekten ekonomik olabiliyor ve sakin tabii bir sürüş yaparsanız. Ama biraz böyle otoban ağırlıklı bir sürüş yapıyorsanız ve uzun yol fazla yapıyorsanız o zaman da bu 1.5 TSI'nin çok daha fazla mantıklı olduğunu mutlaka belirtmeliyim. Ve biraz da tabii performans istiyorsanız bu taraf bu konuda daha iddialı. 8,5 saniyelik bir 0-100 değeri var. Ara hızlanmalarda hiç fena değil. Ama tabii 1.0 turbo ile alırsanız 0-100 verileri 10 saniyeler civarında oluyor. CLA tarafını ise 1.5 dizel veya 1.3 turbo benzinli versiyonunu alabiliyorsunuz. Ama dönemsel değişiklik gösteriyor. Sanırım şu anda CLA'yı da 1.5 dizelle alamıyorsunuz. Oradaki 1.3 turbo da bu arada çok başarılı. 163 beygir güç sunuyor. Bizim hani buradaki karşılaştırmadaki konumuz dizel ama 1.3 turbo ile bayağı bir kullanmışlığımız var CLA'yı. Hani o kombinasyonla o otomobilin performansı da sizi çok mutlu ediyor. Bu 1.5 TSI'de en sevdiğim detaylardan birisi şu ses. Gerçekten kabine güzel böyle tatlı bir ses geliyor. 120-130 gibi hızlarda otomobilin genel olarak yalıtımında yeterli olduğunu söyleyebilirim segment standartları için. Yani çok böyle aşırı tabii sessiz değil ama bence segment standartlarını bu haliyle bu otomobil karşılayabiliyor. A3'ün bu arada sürüş dinamikleri önceki nesline göre ciddi bir gelişim göstermiş. Hani bunu sürüşte bu otomobil size çok net hissettiriyor arkadaşlar. Tutunma performansı, yalıtımı ve otomobilin konfor seviyesi hani bu segmentteki mesela en dişli rakibi CLA ile kıyasladığımızda hiç fena değil. Bu konuda peki dişli rakip CLA nasıl hissettiriyor? Gelin hemen oraya zıplayalım, bir ona bakalım.
Evet, şimdi de CLA ile yola çıktık arkadaşlar. Buradaki hani konsol tasarımı da aslında oldukça güzel. Hani A3 biraz daha hoşuma gidiyor dedim ama burası biraz daha derli toplu ve hani kalite anlamında da gerçekten göze çok hoş geliyor. Kalite hissiyatı hatta burada bir tık daha üst. Çünkü kullanılan şu detaylardaki deriler vesaire burada biraz daha iyi hissettiriyor bu otomobilde. Şu anda aracın aküsü biraz zayıf olduğu için bu arada bir uyarı duyuyorsunuz. Biraz yattığı için böyle uyarıların olması çok normal. Özellikle CLA'nın içerisindeki bu ambiyans aydınlatmalar içeriği gece sürüşlerinde çok güzel, çok şık kılıyor arkadaşlar. Farklı farklı renkleri de seçebiliyorsunuz, kişiselleştirebiliyorsunuz. Bakın böyle karanlık bir yere girdik. Hakikaten çok şık duruyor, güzel duruyor. Şu menfezler falan da çok şık. Gece sürüşlerinde de gerçekten göze hoş gelen bir tasarım var burada. A3'ün hani konsolu biraz daha böyle yukarıda ve üstünüze geliyor. Ama bu daha derli toplu ve şık. Vallahi ben bilemedim. Yani ikisi de güzel ama buna da şimdi kötü diyemeyiz. Burayı da bu arada istediğiniz gibi farklı farklı temalarla kişiselleştirebiliyorsunuz. Özellikle bu sürücü bilgilendirme ekranını. Otomobille alakalı birçok fonksiyonu dokunmatik olarak bu hani ekrandan yönetebilmenin yanı sıra şuradaki touchpad ile de yönetebiliyorsunuz arkadaşlar ve hani bu sistemin kullanışı biraz daha kolay A3'tekine göre. Çünkü A3'te her şey dokunmatik olduğu için haliyle böyle uzanmanız, müdahale etmeniz gerekiyor. Ama buradan elinizin altındaki bu touchpad'le daha iyi bir şekilde sistemi, multimedya sistemini yönetmeniz mümkün olabiliyor arkadaşlar. Ayrıca fiziksel olarak da yine burada ses açma kapama, navigasyona hızlı erişim gibi tuşlara da yer verilmiş olması bence yine güzel detaylardan. A3'e göre bu otomobilde yine hoşuma giden detaylardan birisi eşya gözleri daha fazla kesinlikle. Kapakta bir bakın şurada göz var. İki farklı bardaklığımız var. Şurada bir kolçağımız var ki bunun derinliği daha fazla. Torpido gözü de yine burada hiç fena değil. Burada da yine kapıcı gözler daha büyük tutulmuş A3'e göre. Yani ergonomi anlamında bence Mercedes CLA biraz daha iyi hissettiriyor. Arka hacim konusunda A3'ün bu otomobile ciddi bir üstünlük kuracağını düşünüyordum ama bu konuda da çok çok yakınlar. A3 evet bir tık daha iyi hissettiriyor. Hatta oradaki yani A3'teki arka camlar biraz daha büyük olduğundan biraz daha ferah bir hissiyat var. Ama çok ciddi büyük bir üstünlük bu otomobile kuramadı arkadaşlar. Ama bahsettiğim gibi ben 1.86 boyundayım. Benden biraz daha kısa birisi. Her iki otomobilde de daha fazla rahat edecektir. Bagaj hacimleri bahsettiğim gibi bu tarafta biraz daha iyi. Şimdi oradan inip buraya binince, hatta çekim alanına gelirken ikisini de böyle farklı farklı kullandım. Valla benim kafam hemen karıştı. Başta böyle tasarım anlamında A3 biraz daha sıcak geliyordu ama bununla da biraz daha yaşayınca bu da kesinlikle hiç fena hissettirmiyor. Hatta şöyle bir durum dikkatimi çekti. A3 sedan tam anlamıyla bir hani kompakt sedan gibi hissettiriyor her detayıyla içerisine geçtiğinizde, sürüşte. Ama bu otomobil Biraz daha böyle hani D segmenti değil kesinlikle ama kompakt sedandan biraz daha üst segmentteymiş gibi hissettiriyor. Zaten araçların iki otomobilin de teknik ölçüleri de bize bunu söylüyor. CLA boyut anlamında A3'ten daha büyük bir otomobil. Yani çok büyük bariz farklar yok fakat daha uzun mesela, daha geniş, daha yüksek. İşte bunun artılarını sürüşte bu şekilde hissediyorsunuz. Bir tık daha böyle büyük bir otomobildeymişsiniz gibi hissettiriyor size CLA genel olarak. Bu da CLA'nın sürüşüne daha fazla keyif ve biraz daha fazla bence premium hissiyatı katıyor. Yani biraz daha böyle özetle yaşadığınız zaman CLA da sizi gerçekten çok güzel tavlıyor. Hatta hani ikili arasında hangisini tercih edersin derseniz ben biraz daha gün sonunda, ilk başta günün başında A3'ten yanaydım ama gün sonunda CLA'ya doğru kaydım arkadaşlar. CLA biraz daha fazla şu anda beğenimi topladı genel olarak. Bu otomobillerin fiyat dilimi arkadaşlar tabii sürekli değişkenlik gösterdiği için tam net bir rakam veremiyoruz ama 1.7 milyonlar civarında başlıyor. İşte 2.3 milyon, 2.4 milyona kadar çıkabiliyor. Hani öyle bir fiyat aralığında ama bahsettiğim gibi değişkenlik de gösterebiliyor. Belki biraz daha Furkan'la videonun başında konuştuğumuz gibi belki düşer de. Umarız öyle olur ama belli de olmaz, piyasanın ne olacağını tam öngörebilmek de güç şu ortamda. Yani özetle fiyat olarak bu ikili birbirlerine çok yakınlar. Benim video boyunca bahsettiğim detaylardan hangisi sizler açısından daha fazla önem arz ediyorsa bence o yönde seçim yapmanız mantıklı olacaktır arkadaşlar. Benim bu videodan aktaracaklarım bu şekilde. Benim bahsetmediğim sizlerin merak ettiği noktalar olabilir. Olursa sorularınızı alt tarafa mutlaka bekliyorum. Bir de bir beğeninizi, kanala abone olmanızı da alırım. Bu gibi başka videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdi hoşça kalın, kendinize iyi bakın.